Şimdi ben Blaze Rod bulacağım, tamam. Direktman Blaze Rod bulacağım.
Sen ben de senden sonra ben de gaz gözü.
Aynen. Ee, sana vur...
Seni öldürdüm.
Efendim?
Seni öldürdüğüm anda bana mı geçiyor?
Yok, sen beni öldüreceksin. Sonra tekrar e, başlayacağız tekrar sıfırdan.
Tamam.
Tamam, vurduğumda başlar.
Tamam.
Kaç abi direkt. Hiç hayatında Manhunt oynadın mı?
Hayır.
Aa, ben birkaç kere ben birkaç kere arkadaşlarımla oynamıştım da hepsi çıktı.
Sen?
Yenilince tabii.
Ben kardeşime kaç kere gel oynayalım dedim.
Değil mi? Manhunt oynamak istemiyorlar ya.
Evet. Yemin ederim. Ondaymış.
Şimdi şuradan nasıl olacak? Şu anda senden bir şekil sıyrılmam lazım. Aman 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 aman.
Şu an senin canla, canın bende gözüküyor.
Gözüküyor mu canım?
Evet. İstiyorsan on saniye sayayım başlayalım.
Yok yok, direkt devam böyle. Efendim?
Tamam, sen kaçabilirsin dedim.
Sen bir şey buldun ha.
Ben çok bir şey
İnşallah güzel bir şey bulmamışsındır.
Ne buldum biliyor musun?
Ne?
Jungle buldum.
Harbi misin?
Vallahi.
Abi jungle'dan güzel eşyalar çıkıyordur. Ben direktman kaçacağım. İlla ki bana da güzel bir şeyler çıkar.
Tamam tamam.
Direktman. Sende zaten pusula var, nerede olduğumu biliyorsun.
Evet. Evet.
Canım sen bana vurunca mı gözüküyor yoksa her zaman mı gözüküyor?
Her zaman gözüküyor.
Şu an canım...
İstiyorsan kapat. İstiyorsan kapatabilirim.
Kapatsan onu ya, o hileye girer biraz.
Tamam. Sen ciddi misin?
Ne oldu?
Hiçbir şey çıkmadı jungle'dan.
Harbi mi? O... Bu ne? Ben de jungle buldum.
Ha şimdi elmas çıktı.
Elma. Ben de sohbet kapalı, başarımın da gelmiyor. Abi inşallah yemek falan çıkar.
Abi normal yürüyeyim ya. Hayır. Aman.
Bir tane bir şey yapmışım. Burada cam barı. Barı. Ekranda paylaşabilirim göz.
Sıkıntı yok. Neresi açıldı ya? Abi jungle çok karışık.
Heh.
Diyorum ki.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Abi açıl, neresi açıldı? Bir dakika. Abi çok karanlık.
Hadi açtı canım.
Hoppala. Güzel güzel, ben bunları kullanırım, tamam. Ben
Şimdi ben bir kısma gidiyorum. Efsane bir şey buldum.
şöyle hemen.
Adı da Mert, biliyor musun?
Efendim?
Şimdi birisini bulacağım ben. Onun yanına gidiyorum.
Abi akşam oluyor yalnız.
Yeter ya, yeter. Bir tane ben.
Sen uyuyabileceğin mi, yatağın var mı? O zaman.
Evet, seni öldürsem kazanıyorum.
Aynen. Şimdi. Abi hiçbir şeyim yok şu an.
Benim de biliyor musun? Sadece bir taş baltam, taş kazmam ve elmas kılıcım var.
Ben de onlar da yok. Abi siz bir gelin ya, gel. Şeyler. Lan!
Ben ne güzel şeyler buldum.
<laughs> Dur dur aman.
Mert gibi.
<laughs> Abi gelme.
Ya yeme, yemeyeceğim, yemeyeceğim.
<laughs>
Birazcık ısıracağım. Hayır, koşamıyorum.
Ben de koşamıyorum. <laughs> Adam da tekne yapmış.
Gel buraya. Buralara teknesiz mi gelecektim ben ya? Zombi eti yedi ya.
<laughs>
Beni tekneni alır mısın?
Alamam. Neyse sen koşamıyordun zaten, bir dakika.
Ayıp ama ama.
Hayır. <laughs> İyi abi sen zombi öldür ya.
Zombicik gel buraya.
Abi yemeğim olsa madene gireceğim. Güzel maden buldum da.
Aa, çok güzel bir şey buldum. Yemek.
Aha. Havuç düştü lan. Aha, aklıma bir şey geldi. İnşallah bulurum. Şimdi.
Ya niye kaçıyorsun? Ben sana seni ben yemeyeceğim.
Ama yok. Ha, buldum. O ne be? Tamam.
Eyvah. Sen neredesin sen? Ben seni yemeyeceğim. Hala koşamıyorum.
Lan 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 ne oluyor lan? Ee, öldüm ben. Öldüm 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 öldüm. Aa, ben uzaklaşıyorum buralardan.
Benim bırakacağım mı?
Seni bırakacağım. <laughs> Git gelme. <laughs> Neyse ben yemeğimi hallettim abi ya şimdilik. Bir sabah olsun artık ya. Gelme. <laughs> Koyun bulursan söyle de bir uyu. Bu ne lan? Neyse geçeceğim mecbur. Abi şunları bir kazabilir miyim? İhtiyacım var.
Ya bir an ben şimdi madene gidiyorum.
Madene mi gidiyorsun?
Hı.
Ne yaramaz. Şimdi sen benim başarımları gördün mü?
Evet.
Ha, tamam.
Elmaslar.
Hani yürü git. Görebiliriz. Mesela End'e mi gideceğiz sanki? <laughs> Filan bayağı işe yarar o. İyi bari güzel eşyalar çıkıyor.
Ama benim
Rotu bir alayım da ben. Ama şimdi benim işimin zor yanı nedir? Alırım işte. Kullanmıyorum da. Şimdi o elmas. Oy çok şükür elhamdülillah. Bak çete ne yaz biliyorsun?
ne ya?
Ay creeper patlama sesi geldi.
Yemin et.
Su kovası var mı sende?
Öleyim değil mi sana? İşi.
<laughs> Git bak. <laughs> Ne oldu?
Misin?
Aa!
Artık bitiriyorum. Bir günde.
Ne oluyor lan?
Dört, Altın.
Ya oğlum şaka mısınız siz?
Şimdi bir anda arkamdan çıkıp enseme yapıştırıyor. Oo, bende şey de var. Oo, bir tane meşale yapıyorum. Sol elimi alıyorum. Her yer aydınlık oluyor.
Shader mı var?
Yok şeydir değil ya. Benim Acer var ya, Acer.
Aa doğru. O launcher, o launcher bir...
Onda öyle bir tane.
Bu ne lan? <laughs> Ben çok güzel bir şey buldum. Şimdi ne olduğunu söylesem sen benim yerimi anlayacaksın da. Hayır. Aman. Neyse.
Sana doğru birisi kazıyorsa.
Bana doğru birisi mi kazıyor?
Yo.
Abi olduğum yerde çok fazla elmas var da almayacağım ya. Veya alacağım. Sen şimdi bunları alırsın, set falan yaparsın. Sonra gelirsin kumpas kurarsın bana. Lan iki tane creeper patladı. Bu hala ölmedi. Neyse onu da almayayım ya. Şunu alacağım bir dakika.
Efsane taktiğiyle <gasps> aşağıda neler var?
Bir de bak.
Abi sen neredesin? Hayır!
Geçtim lan. Geçmedim.
Ha, bay bay.
Gitti.
Gitti mi?
Şimdi ben seni.
Şimdi işin zor kısmı Fortress.
Seni.
Ben yarım saat bir lava pool arayacağım.
Kolay tarafını hallettik. Artık pusulanın yönü de şaştı. Benim portalımı da bulamazsın.
Evet. Ondan dolayı bir tane lava pool arayacağım.
Sen hızlı portal yapmayı biliyor musun?
Evet.
Ha.
yirmi bir saniyede yapabiliyorum.
Hayda.
Işıl ışıl her yer.
O biraz zor. Abi çakıl ne yapayım ben?
Hocam aşağıda kimse de gözükmüyor ki. Gelip gelmediğimi anlamıyorum.
Abi işte ben Nether'dayım ya, o portalın yönü şaştı. Ben bir şu portalı kırayım da. Aman diyeyim, bazı adamlar falan gelir belki.
Bana demir lazım. Ben
Biraz demiri ben yapayım. Alamayacağım.
elmas alacağım işte. Demir lazım. İş.
Evet, elmas buldum mu?
Abi sen istiyorsan portaldan geç bu arada ya.
Ya yok geçmeyeceğim.
Her şeye hazır ol ha.
Bana demir. Her yerde elmas var, demir yok.
İşte yok demir portaldan geç.
Demir olmazsa elmasları nasıl kırayım?
Ya elmasları kırma o zaman.
Ölürüm.
Ölme.
<laughs> Ölürüm ölme.
Ya geç. Bir de çok kötü oynuyor.
Abi hayatımda ilk defa Manhunt'ta bu kadar çok ilerledim.
Bu da benim sayemde.
<laughs>
Çünkü çok kötü oyuncuyum.
Hayır be, o kadar kötü değilsin bu arada.
Demir arıyorum biçim biçim.
Ya yok işte demir o.
Sana karışma yeter ha.
<laughs> Karışma.
Ama sen karışma bak. Gıcık oldum ha.
Karışır.
Yeni mağaraları açılıyor.
Ha maden üstte vardı.
Neyse ben hakikaten geçeyim ya. Ben öleceğim çünkü burada.
Hadi evet geç geç. Güneş de doğuyor zaten.
Güneş.
Abi sana şöyle bir tüyo vereyim. Yemin ederim ki portalın yanında değilim. Ama sen dikkatli ol yani, tamam?
Ben elmas şey yapıp obsidyen toplayacağım.
Niye, bu için niye uğraşıyorsun?
Niye uğraşmayayım? Arkadaşımız kasasın elbet buradan çıkacak. Ben onu yiyeceğim.
Burada o bir şeyler mi?
Çıkmayacak.
Bana iki tane demir lazım, seninle konuşma fazla.
Çıktığında da elinde blaze çubuğu olacak.
Aa! O da fazla.
Bismillah. Aha.
Let's go, yaşasın be. Yaşasın ırkımız. Çin'e beden ırkımız.
Ya portaldan hala geçmedim mi?
Seni bekle geçeceğim ama şeyden sonra.
Neyden?
Görürsün şimdi.
Elmasları
Evet.
lava düşüyor. Yemek ye. Üstünde
Yemeğim yok.
Ölüyorum. Çok şükür elhamdülillah. Bismillah.
toprak yemiyor.
Ey yiyorum ben ya.
<laughs> Toprak yeniyor yeniyor.
Nasıl
Abi bulamadım ha.
Ne?
Blaze çubuğu.
Fortress filan.
Benim ben de şey bulamadım biliyor musun?
Neye?
Altı tane zombiden kaçışın yolunu bulamadım, canım iki kalp.
<laughs>
Canım iki kalp. Bir, iki, üç. Şuraları kapat.
İskelet sana saldırmaya şimdi bilerim. Ay, hayvanlar nasıl çıkıyor? Abi geberecek.
Geberdim de zaten.
Evet.
Geri zekalı.
Şimdi bir sorunumuz var.
Yanına
Ben tam şeyin üstünde doğdum sanırsam.
Neyin?
Portalın. Full aşağı doğru kazacağım.
Abi ölmeye bak, sana bir taktik vereyim.
Ama yeter yeter obsidyen ben.
Ölmeye yakınken koordinatına bak.
Hı hı.
Tamam, tamam, konuşma. Sus ya. Yeter ya. Neyse. Neyse. Şimdi ben yarım saat portal arayacağım. Ya da kendim yapacağım hızlıca.
Abi hiçbir şey yok ya.
Gözüküyor. Yeter ya. Hile yok. Hile burada bizde aramaz.
Az önce mi ya?
Hayır, ben orada emin olmak için aşağıda boşluk var mı yok mu ona bakmak için yaptım. Evet.
Her ağacın altını kazıyorum.
Ya ben full demir kasıyorum şimdi.
Emre, Emre, ay, altını
Ha, olamaz olamaz böyle bir şey. Sen şu an ne arıyorsun hala?
Aa ben Fortress veya Bastion arıyorum.
Çıkmıyor değil mi?